Arsız Gönül. Gökhan analizi yapmamı istiyorsunuz ama bu Gökhan'ın kanalında telif olabilir.
Ellerden ah, deniz
Oha, kayıt 2015.
güzel istiyorsak var. Oh, azı kendinden yüzersin.
Çok yıllar önce Athena konserine gitmiştim. Adapazarı'nda bir yerde. Çok iyi konserdi ya.
Kaldım.
Gerçekten canlı performansları da harikaydı.
Ben mesela uçarım mesela yerlere göklere sığamıyorum.
Sığamıyorum ben mesela. Ya renk tamamen hani ben mesela din, ben mesela. Hey, ha! Hani sesi önden, ha! Açık ağız. Başka çaresi yok. Bu pozisyonu çıkarabilmeniz için hani ben mesela uçarım mesela ve hep öne doğru hareket etmeniz lazım. Wow, wow, wow. Renk başka türlü çıkmaz yani. Aa, imkansız. Wow. Fark anladınız mı? Aa, wow, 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 wow. Hem kirli hem önde. Biraz böyle. Ha, aa, açık ağız, çene aşağıda, öne. Buradan bakın.
Ben
Ben. Bakın duruşundan bile anlarsınız öne eğik.
mesela uçarım mesela yerlere göklere sığamıyorum.
Yani pozisyon bu.
Yine sen.
Yine de sen. Gene öne. Gel. Si bemol. Ya böyle güzel bir yüksek bariton Gökhan bence. Ama hani bu kadar müzik, yaptığı müzikle özdeşleşen çok az ses var ya. Hani yaptığı müzik ve ses birebir örtüşüyor. O kadar iyi bir uyumu var ki. Tonların, enerjinin, her şey birbirini kapsıyor gerçekten. Ya Gökhan başka bir şey söylediğinde bu kadar beğenmeyebilirsiniz yani. <clears throat> Ama bu müziğin içinde olağanüstü gerçekten.
Sen beni değmezse
Hep dediğim gibi pozisyon hiç değişmiyor.
kadar darılma bana, günahlarıma bir yalan koydum ben aklıma.
Kirli, mutlaka kirli. Kaydım. Hani hep şey ses sesle bu şekilde. Bir egzersiz yapsanız hiç hani değil. Ama sesler çıkar. Yani bu mesela <clears throat> uzun vadede böyle büyük kirlere falan yol açmaz. Yani brutal bir stil değil bu. Brutal okuyanları biliyoruz yani. Brutal stil değil bu. Daha keyifli, enerjik ama tabii ki yani sese direkt o brutal kadar zarar veren bir stili yok.
Vurdular zincirlere beni, çaldım kurtlar sofrasına.
Sofrasına.
Bir yalan koydum ben
Hani bir yalan koydum değil de dam. Hani hep bu harfleri bu şekilde. Va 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 va. Bu şekilde kullanıyorsun. Va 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 gibi. Hani bir maça gidip tezahürat yapıyor gibi aslında. Hani wo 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 gibi değil. Hiç değil yani. Aa, değil. Değil. O da değil. Wow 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 gibi.
aklıma, aklıma.
O nedenle zaten Athena yani bu grubun, Gökhan'ın yani onların şarkıları bütün yani stadlarda söylendi. Çünkü zaten stil bu. Söyleme stili de o. Çok kolay seyirci aldı onu yani. Yani müzikler zaten harika. Ona hiçbir şey demiyorum. O ayrı tutuyorum ama okuma stili tribün sesi zaten. Stil olarak öyle.
Bu kadar yolu
Der. Gördüğünüz gibi bakın asla bu kadar kapalı değil. Hiçbiri. Mümkün değil zaten. Çıkmaz. Söyleyemezsiniz o şekilde bu şarkıları.
ayıp oldum yine sana, bu kadar yolu üstünde yalnızlık içiyorum
Ah, hep, hep açık. D. Lak. I. Düşün I yani. I kapalı olması gerek. Ak. Lak.
bu sabahsız gecelerde. Senden vazgeçeli sevgilim, sevdasız
S.
Karakollarında bir yalan koydum ben aklıma, aklıma.
Hakikaten yani Gökhan'ın da sesi benzersiz bir ses. Bunu net söyleyebiliriz. Tamamen kendine özgü, kendi stilinde. Hani evet bir tarza sahip, evet bu tarzın bir adı var. Yani dünyada birçok benzeri var ama Gökhan'ın okuma stili tamamen kendine özgü. Bu ilginç ve çok güzel bir şey. Bu tarzın yaratılmasında en önemli şey tabii ki solistin söyleme becerisi bence. Müzikle alakalı. Müzik de yani bu kadar uyum işte. İkisi birbirinden kopmayan bir uyum. Birini birinden ayırdığın zaman diğeri olmuyor. Yani iki elma gibi. <coughs> Buyur Özgüncüm.
Yani bir de şey var hocam, az önce demiştiniz ya işte Gökhan sıkı müzik dışında belki beğenmezsiniz diye.
Evet.
Hocam bazı deyişleri ve Bektaş nefeslerini o kadar iyi okuyor ki.
Ay.
Yani ben tavsiye ederim izleyenlere.
Hı-hı. Evet ben de dinlemiştim.
Çok iyi deyişleri var.
Güzel ama gene kendi gibi okuyor onları.
Aynen.
Ya onları da kendi gibi okuduğu zaman iyi okuyor. Yani başka bir stilin içinde yer alamaz demeye çalıştım. Yani başka bir okuma stiliyle okuyamaz.
Evet evet, anladım.
Birçok şarkıcının farklı stilleri de vardır. Caz da okur, bilmem ne de yapar ama her şeyi okurken sanki o stildenmiş gibi davranır. Gökhan kendindenmiş gibi başkasını okur yani. O bakımdan.
Aynen.
<clears throat>
Fırtınalar esiyor.
Ama hani unique ya bu. Tamamen benzersiz bir şey. Kendine has. Biraz böyle şey Kaan Tangözel'in o stilindeki wow, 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 bunu onun biraz wow, wow, wow öne doğru eğilmiş hali Kaan Tangözel'in. Kaan Tangözel biraz wow, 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 sadece serbest, hani sanki iğne dişinize iğne yapacaklar da duymayacaksınız acısını gibi bir pozisyonda. O ise tamamen önde. Sürekli böyle atılgan önde. Zaten çalışı da öyle, söyleyiş de öyle.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Mükemmelsiniz var. Biliyor musun
Biliyorsunuz değil mi? Bu pozisyon bu çünkü hep. Yani ense pozisyonu hep böyle geçiyor. Hep bu. Oo, tribün ya. Abi direkt tribün gibi yani sanki.
hala aklımda o sözler.
Çok iyi.
Yalanım da benle bu şarkıları söyler. Sizler
Müthiş müthiş.
ben mesela uçarım mesela yine söz. Go! Wow, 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 wow.
Ya bir Athena konserine gitmek lazım ya. Müthiş bir enerjiydi yani. Hatırlıyorum, Athena konserleri gerçekten böyle full enerji. Zaten hiçbir parça slow değil neredeyse yani. 98, %90'ı hızlı olan bir konser düşünün. Enerjik. Güzel. Evet, daha ne var? Bunu